Benim nasıl video Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, benim nasıl video çektiğimi göstereceğim size. E, öncelikle bu kaç program gerekmekteydi? Ben bunu linklerini aşağıda belirteceğim. Siz de oradan indirip benim yaptıklarımı yaparsanız. Evet, birinci programımız Fraps. Şöyle Fraps'e basıyoruz. Hemen evet diyoruz. Şöyle hemen. Evet, Fraps açıldı. Bunu şimdi ayarlarını göstereceğim ben size arkadaşlar. Ee, ekran videosu çekmek istiyorsanız bunu işaretleyin. Monitör Euro Desktop T V Min yazın. Ee, F P S F S P yerinde de F, F, F on bir ile F P S'yi kay-, kaybediyor. F on iki ile de şöyle yerlerini değiştiriyor. Şöyle. Hide Overlay'da şey demek. Hide Overlay F P S'nin gözükmediğini belirtir. Biz şimdi şöyle, ben Fraps'ten çekmediğim için ama oyun videolarımı Fraps'ten çekiyorum. Bu bir kere malum. Şunu, şunu. Şimdi F dokuzda video başlıyor. Ben size burayı elli tercih ederim. Orayı da F C H D çeker. yedi yüz yirmi p de çeker galiba öyle. Burada Record External Input der. Burada dursun. Buraları hiç ellemeyin arkadaşlar. Burada Record External Input, e, der. Bunu, e, böyle yaparsanız sizin sesinizi kaydedecek. Ya, ya, yapmazsanız da sesinizi Fraps'ten değil başka programlardan kaydedecek. Ben yapmıyorum çünkü ben Audacity'den kaydediyorum sesimi. Sizden shot'sa, sizden shot'ta da burayı J P G öğreniyorum. F onla resim çekiyor, direkt size gösteriyor. Buraları bilmiyorum ama siz böyle bir gördüğünüz, gördüğünüz gibi yapın. Ee, sesim çok mu fazla geliyor? Evet, biraz fazla geliyormuş. Şimdi ikinci programımıza geçelim. Bunu kapatalım. Tamam. İkinci programımızın adı neydi adı? Ah, tamam. Au diyor. Ama burada var, benden ne arıyorum burada mal gibi. Programlar vardı bende. Üçüncü programı, ikinci programı Audacity. Mesela şunu böyle açalım. İster.
Açılması biraz uzun sürebilir. Ha, aç, bu sefer kısa sürede açıldı. Evet arkadaşlar, çok kullanışlı bir program. Bunu belirteyim. Şöyle daire, pembe daire basınca sesinizi kaydediyor. Şöyle göstereyim. Mesela benim şu an sesimi kaydediyor. Mikrofon cızıltılarını da buradan giderebilirsiniz. Şuradan duraklatıp buradan baş şey kaydettiğiniz sesi dinleyin. Mesela mesela benim şu an sesimi kaydediyor. Mikrofon cızıltılarını da buradan giderebilirsiniz. Şuradan duraklatıp buradan baş şey kay arkadaşlar.
Gör, sesi duymuşsunuzdur arkadaşlar.
Ee, böyle oynatıyor. Tabi ben kapatayım hemen. Bunun bir ayarı yok arkadaşlar. Çekin. Ben bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen şu Audacity'yi bir daha aç. Yardım olabilir. Sağ yardım istemedik biz. Mesela mesela la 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 diye sesinizi kaydettiniz. Arkadaşlar, bunlar arasında boşluk varsa ki bende yok. Onları şöyle yapıp mesela ben şunu şöyle şuralarını keseceğim, şuralarını. Hemen şu kesi makas şeridine tıklıyoruz ve buraları kesiyor. Arkadaşlar özür dilerim. Ben açtı. Evet, sesinizi ki kesiyor burada. Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir uygulama. Şöyle hayır. Kapat. Hmm, son uygulamamız göstereyim. Camtasia Studio sekiz arkadaşlar. Bunda facecam bağlantısı, efekt, tag life, istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi Sony Vegas Pro diye bir şey var. Hemen ben size şöyle bir yapmayı göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle bu bilgisayarım masaüstü. Şuna gir lan. Bir dakika arkadaşlar. Hah. Video. Ben de bekleyin. Aç diyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, videomuz buraya geldi. Bu videoyu tam track bire değil arkadaşlar. Track bire sakın yüklemeyin. Şurada artı butonu vardı track birin üstünde. Ona tıklıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Ne oldu? Kastı mı? Hah. Gelecek şimdi. Evet arkadaşlar. Hemen şunu şöyle çekiyoruz. Şöyle kastı benim bilgisayar biraz. Video çektiğim için kastı.
Şöyle arkadaşlar şurayı arıyor, alıyoruz. Hah. Şimdi arkadaşlar Import Media'ya bir daha basıyoruz. Burada Facecam'imiz var. Facecam'imizi aç diyoruz. Bunu da üstteki artıya koyuyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar, burada önemli. Hı. Mesela bunu da başa getirdiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle küçülüyorsunuz. Ya istediğiniz yere, ben tabi şuraya koyuyorum arkadaşlar. Hah. Ben şöyle koyuyorum arkadaşlar. Ee, bu videomu da atmıştım. Bu videoda sizi bilgilendirmek için attım. Ee, Camtasia Studio'nun da kullanımı böyle arkadaşlar. Mesela bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, küçük bir aksaklık oldu, o yüzden videoyu durdum. Evet arkadaşlar, ben en son size Camtasia Studio'yu açtığınızda burada Camtasia Studio'nun logosu çıkacaktır. Buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ. Sağ ama sağ tıklıyoruz. Orada en başta Screen Recording yazar arkadaşlar. Camtasia Screen Recording yazar. Ee, arkadaşlar oraya tıklıyoruz ve Camtasia Studio'nun ee, video çekme programı buraya geliyor. Buradan çok kaliteli videolar da çekebilirsiniz arkadaşlar. Güzel videolar çekiliyor. Ee, şimdi ben bu videoyu hemen koyuyorum. Ee, abone ve like ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.